Atmosferde çok keyifli bir futbol mücadelesi bizi bekliyor. Artık takımlar hazır ve sizin de ekran başında sabırsızlandığınızı düşünüyorum. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli meslektaşım Ertem Şener de yorumlarıyla bana yardımcı olacak. Rekabetin ön plana çıktığı ve pozisyon zenginliği olan bir maç izlemeyi umuyoruz. Tribünler tıklım tıklım ve artık herkes maçın heyecanını yaşamaya hazır.
Evet Özkan, turnuvada geriye sadece 8 takım kaldı. Artık yol kısaldı ve kupaya yavaş yavaş yaklaşıyorlar. Finalin favorileri kendilerinden gayet emin. Diğer takımlarsa onların bileğini bükmek için ellerinden geleni yapacak. Bakalım çeyrek final mücadelesinde bizi neler bekliyor.
Rakip kaleye doğru ilerliyor. Büyük fırsat ve bu topu harika kurtardı. Derinlemesine bir köşe vuruşu ve top uzaklaştırılıyor. Müdahalesi topa değil rakibine oluyor. Kart görme ihtimali yüksek. Nathan Ake. Endrick. Endrick rakip kaleye doğru dripling yapıyor. Rakibinden sıyrılıyor. Şimdi büyük tehlike. Gol perdesini açma şansını adeta elinden kaçırdı.
Çok uygun bir pozisyondu ama sanırım soğukkanlılığını koruyamadı.
Ve bu pasın geçmesini engelliyor. Frimpong. Frimpong topu rakip yarı sahada taşıyor.
Liebe Fans, bitte denken Sie daran, dass
Havadan koşu yoluna doğru muhteşem bir pas.
Spenden können. Herzlichen für unsere Zukunft. Vielen Dank.
Topu içeriye doğru kesti. Kaleci topu uzandı ve üstten dışarı çeldi. Derinlemesine bir top gönderdi. Topu karşıladı fakat tehlike devam ediyor. Kenardaki açık alandan atak yapabilir. Şimdi takımını öne geçirebilir. Ve takımını öne geçiren golü attı. Şimdi bu golün halka sevincini yaşıyorlar.
Gördüğünüz gibi çok doğru bir yerde duruyor ve yakın mesafeden kendisi için kolay denilebilecek bir vuruşla topu ağlara gönderiyor.